PRP, Platelet Rich Plasma. Yani PRP'nin açılımı budur. Platelet'tan zengin plazma, trombositten zengin plazma. Bu ne demek? Kanımızda bulunan trombositler, yani kan pulcukları dediğimiz o pıhtılaşma faktörleri içeren maddelere trombosit deniyor ve bunların içinde CGF dediğimiz konsantre growth faktörler vardır. Büyüme faktörleridir bunlar. Herhangi bir yerde bir yara oluştuğunda, bir kanama oluştuğunda oraya giderler. Hem oradaki kanın durmasında trombosit işe yararken bununla beraber bir rejenerasyon başlatırlar. Yani bir yenilenme başlatırlar. Dolayısıyla biz trombositten zengin plazmayı ayırdığımızda, yani PRP'yi kandan ayırdığımızda bu CGF'ten, growth faktörden zengin maddeyi istediğimiz yere enjekte ettiğimizde orada bir yenilenme başlatabiliyoruz. Diz bunlardan bir tanesi. Özellikle ileri derecede kireçlemiş dediğimiz, yani artroz vakalarında dize yaptığımız enjeksiyonlarda PRP ile ameliyat süresini uzatma şansımız var. Geciktirme şansımız var. Tabii tek başına PRP mucizevi bir durum değil. Dizdeki artroz olma nedenlerini ortadan kaldırmamız lazım. Kişi 1.60 boyunda 100 kilo ise o dizin üzerine fazladan binen 40 kilo tabii ki oradaki kıkırdakları bozup artroza sebep olabilir. Veya kişide bir romatoid artrit gibi eklem rahatsızlığı varsa, otoimmün bir problemi varsa tabii ki bunlar yine o bölgede erozyona sebep olabilir. Dolayısıyla PRP uygulamasının diz problemi olan hastalara ciddi bir artısı vardır. Ancak altta yatan neden, altta yatan kronik problem beraberce çözülmelidir. Bu ikisini beraberce uygulanırsa başarı çok yüksek olabilmektedir.